Göbek eriten, zayıflatan, yani göbek eriten yoğurt kürü tarifi vereceğiz. Ee, çok etkili bir tarif.
Hmm.
Detoks suyunu da arada uygularlarsa daha da hızlı olacak.
O zaman şöyle yapalım istiyorsanız. Ee, sizi istiyorsanız hazırlanmaya yollayalım.
Olur.
Ee, kıyafetiniz çünkü duruş da yapacağız. En son mutfakta.
Öyle mi? Ben hemen tarife geçip sonra giyinip gelmeyi planlamıştım
Evet.
Öyle yapalım. Ben, evet, üstünüzü değiştirmeden bence öyle yapalım.
ama. <laughs> Öyle mi yapalım?
Evet,
Nasıl
Tamam, okey.
evet,
Mutfağa
uygun görürsün?
evet.
Geçen de öyle yapmıştık ya.
geçelim o zaman.
Hadi
Tamam.
Tamam, süper.
bakalım. O zaman mutfağa gidiyoruz.
Hadi mutfağa geçelim o zaman. Evet efendim, bugün yine Merve Hanım ve <laughs> sevgili Akif Manaf bizlere çok özel bir e, yağ eritici bir şey hazırlayacaklar.
Yine tattıracağım size. <laughs> Evet.
Bu arada sevgili seyircilerimiz tekrar hatırlatalım. Eğer sizlerin de
Bir bıçak ve e, tahta alabilir miyim?
Bittikten sonra ben yiyeceğim.
ne lazım?
Bıçak ve tahta rica edeceğim.
Bıçak ve tahta hemen geliyor.
Evet.
Ben seyircilerimizi tekrar hatırlatayım. Eğer sizlerin de sorularınız ve görüşleriniz varsa e, bugün orijinal yoga sistemi, sistemini konuşuyoruz. Orijinal yoga deyince sadece e, duruşlar, hareketler düşünmesin.
Hı hı.
Bir hayat
Yok yok bizde
Daha
felsefesi,
işte.
global.
e, beslenme, hayata bakış, insanları sevmek, hepsini kapsayan bir konuyu konuşuyoruz.
Evet. Her şey var.
Alttaki e, sosyal medya hesaplarından ve telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz efendim diyoruz ve söz şefimizde.
Tamam. Ben şimdi malzemelerden <laughs> estağfurullah. Ben şimdi malzemeler, malzemelerden bahsedeceğim. Ee, önce yoğurtla başlamak istiyorum. Şimdi şöyle e, bilirsiniz, biliyor musunuz bilmiyorum ama diyetisyenlerin çoğu zaten zayıflamak isteyenlere light ürünler önermiyorlar. Çünkü vücudun gerçek yağla beslenmesi gerekiyor.
Hmm.
Bu bir bilimsel kanıttır. Yağ tüketimi yapmadan yağdan e, kilo veremezsiniz. Yani yağ yemeden yağ yakamıyorsunuz efendim. O yüzden kesinlikle yoğurtumuz light değil ama azıcık yağlı. Azıcık yağlı bir yoğurt kullanacağız. Sonrasında tercihe göre çörek otunu, onu da anlatacağım. Zerdeçal var. Faydalarını bilir misiniz?
Neler?
Zerdeçal. Siz Ayfer Hanım?
Bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor değil mi?
Hı, sindirim.
Heh, sindirim sistemi güzel.
Her derde deva deyip bu konuyu
Hücre...
Böyle
<laughs> Yok.
yırtabilirim.
deyip kenara çekilebilirsin.
Evet, her derde deva.
E, zerdeçal tozu hücre yenileyicidir. Aynı zamanda çok güzel zayıflamaya etkisi vardır. Ve kanser, tümör gibi e, hücreleri önünü kesiyor.
Hücrelerin oluşmasını önler.
Oluşmuşsa bile önünü kesiyor. O yüzden her gün bir çay kaşığı salatanıza, ayranınıza mutlaka tüketin.
Aa, okay.
Çok faydalı.
Şuradan hemen
<laughs> Birazdan
Hepsini alıyormuşum burada.
bir parmak.
tattıracağım, kaçmak yok.
Evet.
Evet, az önce yağdan bahsetmiştik. Hakiki zeytinyağı kullanacağız efendim. Sadece yarım çay kaşığı hakiki zeytinyağı kullanacağız. Ee, dediğimiz gibi yağ tüketmeden yağdan yakamıyorsunuz. Ve şu anda kış mevsimindeyiz. Zencefil. Tam mevsimine göre bir tarif sizlere öneriyorum. Zencefilin faydalarını başkanım da geçen programda anlatmıştı.
Konuştuk.
Siz tekrar söyleyebilirsiniz. Sindirime de çok faydası var. Ee, ve tarçın.
Ben anahtara gidiyorum.
<laughs> Tırnaklarım bütün programlarda konuşuluyor biliyor musunuz Ayfer Hanım?
Hemen. Ama çok dikkat çekiyor vallahi, benim de dikkatimi çekti. Kendinizin değil mi?
Teşekkür ederim.
Çok hoş.
Evet, yok benim takma değil yani,
Süper.
Orijinal.
Hayır, bir de yani orijinal yoganın orijinal tırnakları.
tamamen orijinal. <laughs> Her şey orijinal.
Şimdi evet orijinal, onun için dedim ya vallahi çok, evet vallahi çok hoş.
<laughs> Bakacaksınız. Bu bir sonraki kıyafetime uysun diye.
İşte sağlıklı olunca görüyorsunuz ne güzel uzamış tırnakları.
Evet, çok teşekkür ederim. Ve tarçın, ani açlık krizleri, kan şekerini dengeliyor. Tarçını da kullanacağız. Ee, bu meyveyi tanır mısınız?
Evet.
İsmi nedir?
Kumkuvat.
Bak ya, ikinci ismi de varmış bunun.
Ne?
Kamkat.
Tam katı bilmiyorum. O herhalde türemiş ama oradan muhtemelen.
<laughs> Evet.
Ama çok e, güzel bir meyve.
Kumkat, evet.
Zaten bu narenciye, e, man, evet,
Evet, küçük portakallar diyoruz biz.
Bunu kabuğuyla, şimdi ben bunu aslında çok fazla bu tarifte kullanmayacağım ama çocuklar için çok yararlı diye özellikle
mandalina, portakal gibi. Tabii tabii kabuğuyla.
Ve çok güzel kokusu da var.
getirdim.
Bunun reçeli de çok güzel olur.
Ay evet.
Oo, en güzeli.
Muhteşem bir reçeli var, evet.
<laughs> Böyle hafif
Evet.
Koku, kokusuna bakın.
mayhoşluk da veriyor. Bir tadına bakın siz de.
Çok hoş.
Hocam siz de.
Hmm.
Bunu
Öyle.
Yiyorum bir tane.
Yiyin yiyin bir tane.
tabii tabii ama kabuğuyla yediğiniz zaman inanılmaz vücuda güç veriyor.
Kabuğu yiyin. Çok güzel.
Çocuklarınıza verebilirsiniz ama
C vitamini.
Doğru.
fazlası iştah açıyor. Dengeleyeceğiz. Bugün hepsini göstereceğim size. Ve ananas. Ee, ananas aslında çok yüksek lif içeriyor fakat asıl suyuyla zayıflayabiliyorsunuz. Şimdi de tarife geçeceğim. O yüzden ananas vazgeçilmezimiz. dört yemek kaşığı ev yapımı yoğurt olursa çok iyi olur.
Ben bunu derhal yapacağım.
E, kaymağını sıyıracaksınız yalnız ev yapımı yoğurt eğer kullanıyorsanız. Marketten aldığınız yoğurtta mutlaka az yağlı bir yoğurt olsun ama light ürünler kullanmıyoruz.
Dört kaşık yoğurdu koyduk.
dört kaşık koyduk. E, çünkü kalsiyum içeriğini buradan edineceğiz. Süt ürünlerinden.
Bu arada demin siz bana şu meyvenin adını sordunuz ya.
Aha.
Buraya geldiğimizden beri adını düşünüyordum. Siz bana, siz bana bunun adı ne deyince
Bak diye çıktı. <laughs> İşte aa, üçüncü göz, telepati.
O ben
kumkuvat diye söyledim, yemin ediyorum.
Ben gönül
<laughs>
Böyle bir şey olamaz.
gözüm açılsın istiyorum.
tam hazırlandınız telepati.
Tamam, enerjisel çekim oluyor, telepati işte.
Olabilir. Vallahi böyle şey yok. Mesela bu da yoğurt falan.
İşte üçüncü gözü anlattık, üçüncü göz çalışıyor. <laughs> Harekete geçti.
Şimdi efendim, e, internette bazı bu tarz yoğurt kürleri tarifleri görebilirsiniz. İşte haftada beş kilo verdir, dört kilo. Hayır, siz bu boğazı tutmadığınız sürece kilo vermek biraz zor ama e, bu yoğurt kürünü yaparken mutlaka bol suyu için detoks suyu tarifinde içebilirsiniz. Ve e, yani ara öğün olarak, en son ara öğün olarak bu kürü kullanıyoruz. E, sonrasında iki buçuk saat kadar hiçbir şey yemeden uyuyoruz ve bol su tüketiyoruz. O zaman gerçekten bir, bir buçuk kilo haftada kilo verebilirsiniz ve yağdan yakarak. İşte bunun sırrı budur.
Süper yapacağım ben.
E, bir çay kaşığı tarçın.
Bir çay kaşığı.
koyuyoruz. Tepeleme olmayacak. Bir çay kaşığı zencefil. Hocam zencefili size sormuştuk ama orada gitti.
Evet, zencefilin sayısız yararları var.
Siz anlatabilirsiniz.
Her gün çiğ zencefil yiyin.
Siz yiyor musunuz hocam?
Başkanım yiyor gerçekten ya ve nasıl yakıyor?
Sağ her gün yiyorum. Ya evet, yakıyor ve müthiş yani bütün e, sindirim
<laughs>
Metabolizmayı.
sistemini bütün sindirim sistemini arındırıyor zencefil. Böyle bir etkisi var ve aktifleştiriyor.
Bir çay kaşığı zerdeçalımızı da koyduk. Evet. Ve yarım çay kaşığı hakiki zeytinyağı.
Zeytinyağı.
Şöyle döktüm efendim. Evet. Eğer tercihe göre ben mayhoş ananas yemem diyorsanız bir çay kaşığı çörek otu, ama benim tercihim ananas olduğu için çörek otunu eledim.
Elendi mi?
Sizler evet, yani ya çörek otunu tercih edecekler ya ananası tercih edecekler.
İkisi birden olmaz mı?
Olmuyor. <laughs> Şimdi e, bunu, bu karışım çok güçlü bir karışım.
Peki.
Bir de çörek otunun zaten her derde deva derler ya işte az önce dediğiniz gibi.
Evet.
Bir de bunu karıştırırsak patlama oluyor bu sefer.
Aynen.
Hani bir şeyleri düz...
Dengelemek lazım.
Evet, şimdi ananastan hemen aldım. Küçük küçük. Ananas bir parmak kalınlığında oluyor.
Hafif küp gibi keseceğiz galiba.
Evet evet. Yani nasıl zevk alıyorsanız, damak tadınız neye uygunsa.
Hı hı.
Ama ananas suyu gerçekten çok güzel e, zayıflatıyor. Çünkü içinde bromelin var ve o da çok etkili. Şimdi bunları karıştıracağım. Aslında süs yapacaktım ama şununla. Şöyle hemen size tattırmak istiyorum. Her gün bir hafta boyunca akşamları bir kase en son ara öğün olarak tüketiyorsunuz.
Ben iki kase.
Vallahi yenir bayağı yani.
Ben yerim, evet.
Şimdi tattıracağım size ama şey bir tane kase
E, benim meşhur kumkuvata ne oldu?
işte o şöyle
Onu yedik.
Onu önceden yediniz.
kase getirmeyeceğim.
Süs mü olacak?
O yok herhalde. Tamam, okey, o zaman onu süs yapacaktım.
Şöyle tadına mı bakalım? Nasıl yapalım?
Ha, kaseler burada.
Yok yok. Aa, şöyle pardon. Hemen. Bunu koy ve çok da kolay şu anda izleyiciler hemen evdeki malzemelerle iki dakikada bunu yapabilirler.
Hı. <laughs> Canım çekti şu an acayip.
Tamam. Tadını çok seveceksiniz Hakan Bey.
Bakacaksın.
Ee, dediğim gibi bu kumkuatı lütfen bu ürünle çok e, tüketmeyelim çünkü iştah arttırıyor. Ama çocuklar bir avuç mutlaka bu kış mevsiminde yiyebilirler.
Kumkuvatta içine karıştırıyor muyuz?
Üstüne dök.
Süs olarak koyuyoruz.
Süs olarak.
Çok güzel.
Süs. Nane de koyabilirsiniz. Ya önce e, gözü doyurmak gerekiyor.
Hmm, ne güzel oldu.
Sonra mideyi doyuracağız.
Yağ koyduk mu?
Koydu.
Koyduk değil mi?
Evet, koydum. Şöyle buyurun.
Buyurun Ayfer Hanım siz.
Güzel sunucuların bir tadın. Efendim size altın kaşık veriyoruz.
Neyse, sağ olun.
<laughs> Her şey düşünülmüş. Şöyle gösterelim. Ee, şu şekilde bu bir, bir kase. Miden kazındı. Gece uyuyamıyorsun. Kalk bunu yap. Ye, üstüne bol su iç. Bir saat oyalan öyle yat ama. Hadi bakalım buyurunuz.
Buyurun Ayfer Hanım.
Ananasını biraz daha yoğun koyabilirsiniz.
Hmm. Pasta gibi.
Puding gibi değil mi?
<laughs> Bayağı.
<laughs>
Vallahi.
Harika, müthiş.
Ananas da alın.
Harika bir şey.
Evet.
Çok güzel tadı var.
Hakan Bey, şimdi detoks suyu
Çok iyi.
Evet, çok iyi.
tarifini kaptın. E tamam, bu kürü de aldın.
Tamam.
Bir daha geldiğimde sen böyle yok gibi.
Bu ilaç gibi düşünün.
<laughs> İlaç ama.
Gerçekten antibiyotik içmenize gerek kalmadı değil mi? <laughs> Antioksidan.
Tabii siz uzmanlığınız da aynı zamanda. Ne güzel söylediniz. Teşekkür ederim.
Evet.
Evet, bu, bu haftalık bu kadar diyorum. <laughs> Yemek tarifi.
Bizden değil. Merve'nin mutfağından herkese teşekkürler. Merve Hanım, her şey çok güzel oldu. Şöyle yapalım.
Teşekkür ederim.
Siz yavaştan hazırlanın. Çünkü burada e, beşinci göz çakramızın hareketleri de var.
Hı hı. Hı hı.
Onları da yapacaksınız. Biz de hocamla sohbete devam edelim.
Tamam.
Gönül gözümüzü açalım.
Hep birlikte açalım. Hadi hadi siz de giyinin, güzelce gelin.
Hadi bakalım.
Ben gelene kadar kumkuatımı aldım ve kaçtım.
Sizi de bekliyoruz.
Görüşürüz.
Al canım, bu senin.
Tamam, görüşürüz.